Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu böyle kısalım. Arkadaşlar bugün ilk videom ve Pokemon'a başlamaya karar verdim arkadaşlar. Det, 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 det. Hmm. Hemen geçelim. Arkadaşlar tamam, senin dediğini uygulayacağım. Arkadaşlar yanında bir dış ses var. Sesini duyamayacaksınız. Ne yazık ki o sadece benim kulağıma söylüyor. Dış ses dediğim arkadaşlar kardeşim. Bunu söylüyorum ama arkadaşlar sesini ve yüzünü göremeyeceksiniz. Belki daha sonra. Pokemon Fire Red ile başlıyoruz arkadaşlar. Pokemon Fire Red tam çözümle. Arkadaşlar. Bakalım kız mısın erkek mi? Tabii ki de boyum arkadaşlar. Boyum derken boyum. <laughs> Adım tabii ki de Onur. Arkadaşlar örnek aldığım çok fazla YouTuber var. İsimlerini kısaca hemen sayacağım. A D Ç, e, A D Ş ve Pokemon oyunları. Bu üç YouTuber'ı esas aldım. Bir de birazcık Enes Batur. Küçükken çok izliyordum. O yüzden o da benimle. Bebeklikten beri e, çok rakipmişiz. Bunun adını ne koymak isteyeyim? İsmine de Alperen koymaya karar verdim. İşte büyük harflerle yazmamın sebebi büyük harfleri seviyorum. Bu arada ben buna hiç alışkın olmadığım için e, böyle biraz zor yazacağım. Alperen koymamın sebebi arkadaşlar benim çok yakından tanıdığım birisi. Alperen ismi. Sonradan anlarsınız neden Alperen olduğunu. Evet doğru, şimdi hatırladım. Onda da Alperen. Torunun ismini nasıl unutursun? Neyse ben şu sesi bir de bir tık daha kes, kısacağım. Başladı YouTube maceramız. Hemen ne oynadığımıza bir bakalım. Onur oynadı Nes. Pekala gitme zamanı diyor. Ben biraz hızlandırmada oynamayı tercih ediyorum. Anne ya da şimdi gerek yok. Anne tamam, bütün çocuklar bir gün evden ayrılır. T V'de söylendi. O evet, Profesör Oak komşumuz seni arıyor. Tamam, hemen Profesör Oak'ın yanına gideceğim. Arkadaşlar direkt Pokemon'u mu alsak? Aynen direkt Pokemon'u alalım. Ben direkt buradan çıkacağım. Hey bekle, oraya gitme. Neden? Ben burada bir Pokemon yakalayacağım ellerimle. Orası tehlikeli. Vahşi Pokemon'lar içinde yaşıyor falan filan. Hemen benimle gel diyor. Hemen seni takip edeceğim tabii ki de. Profesör Oak'ın kaşları da yani çatık yani. Böyle piksel piksel görünce çok güzel görünüyor ve biz hemen buradan gidiyoruz.
Alperen, üf, beklemekten yoruldum. Tamam Alperen, geldim. Oo, bu doğru, senden gelmeni istedim falan filan. üç Pokemon'unu seçeceğiz arkadaşlar. Benim seçeceğim Pokemon arkadaşlar. Burada Bulbasaur, Squirtle ve Charmander var ve ben tabii ki de çok ee, kolay bir şekilde ben ne yapacağım falan, sabırlı ol. İlk önce ben seçeceğim tabii ki de. Komşunuzum o kadarsın. Ayıp etme yani. Arkadaşlar burada bir Charmander var. Ama ben tabii ki de Charmander seçmeyeceğim. Çünkü e, hemen göstereceğim size neden olduğunu. Tamam, ateş Pokemon'u Charmander'ı mı seçiyorsun? Hayır. Diğerini mi seçiyorsun? Squirtle. Hayır. Yani seçeceğimi anladınız. Tabii ki de ben. Hayır, vermedim dostum. Ne yazık ki. Ama ben Bulbasaur almaya karar verdim. Bulbasaur'a izin ver dostum. Onur Çimen Pokemon'u Bulbasaur'ı mı seçiyorsun? Yes. This Pokemon is really quick energy. Arkadaşlar bu arada şu anki görüntü biraz kötü olabilir. Daha sonra ben bunu şu şekilde de yapabilirim. Bir dakika hemen göstereceğim. Hemen şuradan iki dakika özür dilerim. Böldüğüm için. Böyle yapıp da şu ana ekranı alıp da yapabilirim. Ama arkadaşlar şimdilik sadece yan oynamam gerekiyor. Bir dahaki videoda görürsünüz ne seçtiğimi. Bu videoda nasıl bir alan olduğunu göremeyeceksiniz ne yazık ki. Aa, bir dakika. Bunu nasıl yan çevirebilirim? Ha, ekran döndürmeyi açmamış. Tamam. Şimdi kapatalım. İsmine tabii ki de Çimen koyacağım arkadaşlar. Benim ilk Pokemon'umu aldığımda Çimen koymuştum adına. Sonra Çayır koymuştum. Sonra bir daha Çayır koymuştum. Şimdi tekrardan Çimen'e dönmek istiyorum. Çimen ismine o kadar alışkınım ki. İlk oynadığım zamanda. Çimen tabii ki de. Bir kere ben burada full boşluğa basmıştım. Ama boşluk yapmayı denemeyin. Deniz Pokemon'um öyle. Yani su Pokemon'um vardı. İsmi Deniz'di. Ona boşluk boşluk yapmıştım yanlışlıkla. Tamam, sen de Charmander olacaksın biliyorum. Ve arkadaşlar Charmander'da en başta altı x altı seviye falan olmak istiyorsanız hemen şunu deneyin. Gel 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 gel, tamam. Sen beni yeneceksin, ben mi seni yeneceğim göreceğiz. Bir şey hiç umurumda bile değil. Tamam. Hemen annemin yanına gideceğim.
Hadi tamam, anladım seni dostum. <laughs> Çok gereksiz konuşmuyorum sence de. Tamam, hadi görüşmek üzere. Bay bay. Tabii ben Pokemon'umu iyileştirmem gerektiği için buradan arkadaşlar. Uf, çok yavaş değil mi? Şuradan bir hız kullanmak istiyorum şimdilik. Arkadaşlar hemen annemizden uyku çekeceğiz. Evet. Oh yeah, sen ve Pokemon'ların çok iyi, tamam. Arkadaşlar Pokemon'un canını fullledik. Abi kız. Bana ne verdi ya? Tamam, menü açmayı biliyorum. Bana sadece bunu mu öğretmek için gelmiştin? Beni değiştir, yani beni yenemeyeceğin şeyini değiştirmez. Sen bana bir tane potion ver. Yeah, potion kazandık. Oo, çok güzel geçebildik. Bu çocuk bize şuradaki çizgilerden atlayabileceğimizi söylüyor. Hiç ona karışmak istemiyorum. Ben size söyledim. Hop. Güzelmiş. Ama başladıktan sonra hiç konuşmaz. Evet, devam ediyoruz. Bu adamı da yendik. Hemen karşı hızlıca. Aa. Evet arkadaşlar, ilk yakalayacağım karakter karşıma çıktı. Ama şimdi yakalamayacağım ne yazık ki. Runaway yapacağım. İlk yakalayacağım karakter arkadaşlar Pidgeot. Evet, hemen Pokemon merkezine gideceğiz. Evet, geldik. Hemen sonra hemen evet, siparişleri tabii ki de götüreceğim. Merak etme. Senin için her şeyi yaparım canım. Pokédex'imizi almaya gidiyoruz. Bana eşyalarımı ver lütfen. Hızlı ver. Hadi. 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 Hemen istiyorum. Hadi. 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 Lütfen lütfen. Poketoplarını tabii ki de bize verecek. Hadi. Hadi Pokédex'lerimizi ver lütfen ya. beş Poketopu aldık arkadaşlar. Tamam, anladım. Tamam, anladık. Tamam. Hemencik gitti o da. Bu adam bizden çok daha hızlı biliyorum.
Ama ne yalan söyleyeyim, Rattatalar beni daha çok kovalıyordu. Hemen arkadaşlar ben burada çok fazla bir şey yapmayacağım. Hemen aslında arkadaşlar burayı keşke gösterseydim. Buradaki dedemiz az önce şurada yerde yatıyordu. Şimdi bize Pokemon yakalamayı öğretecek. Hadi dedemiz. Tamam hadi yakala. Bize yakalamayı öğret lütfen. Tamam öğretiyor şu anda. Hadi dedeciğim. Seni bekleyemeyeceğim. Goça hemen yakaladın maşallah sana dedeciğim. Teşekkürler dedeciğim. Evet, T T V verdi. Arkadaşlar ben hiç oyuna ilk başladığımda bile T T V açmadım. Arkadaşlar hemen buradaki potion alalım. Bu potion işimize bro döverken. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ne biçim bitirişti?